Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün ne videosu çekiyoruz? Brawl Stars video çekiyoruz. Şöyle karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, hangi şeyde oynayalım etkinlikte? Soygun nasıl bir şey arkadaşlar? Hemen bakmak istiyorum şöyle. Nereden bakacağız? Özel böyle soygun nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar, soygun varmış. Arkadaşlar, tek hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar, B'yi almak istiyorum ama 22 elmasım yok. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, buna kadar uzarsa yani bir 10-11 video dakikalık çekmek istiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Ah ah, inşallah birinci olurum arkadaşlar. Arkadaşlar, 3 yüklüyüz yani, alırız bunu da. Dal ortaya, dal dal dal. Eyvah. Evet arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Güzel bir video. İnşallah birinci olurum. %100 birinci olurum çünkü 12 yüklüyüm arkadaşlar. Ya bana bak. Jesse ile gelme karşıma. Senin bir yüklü olsa bile yenerim Jesse. Jesse senin yüksüz bile yenerim Jesse. Jesse seni yüksüz bile yenerim Jesse. Ya. Arkadaşlar, birkaç maç çekeceğim. Böyle 2, 4, 6, 8, 10. Böyle 5 dakikalık da olabilir. Yani 5 kere de oynanabilir. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar, bir 5 kere oynasam 50 kupa alıyorum. Vay be. Ne iyi. Arkadaşlar, ben bunu bir şu 100 kupa yapıp gelsem mi ki acaba? Neyse, devam edelim. Daha 2 dakika oldu ya. Ne ara? Eyvah, Chester geldi. Chester bizi döver. Eyvah arkadaşlar ya, nasıl? Ah ah, vay bit vay. Arkadaşlar neyse olsun. Evet, Grey alacağım arkadaşlar. Hadi hadi, devam devam. Grey alacağım arkadaşlar, çok sevindim. Acaba Grey nasıl bir karakter? Oley oley oley. Grey'ı alacağım. Seni şimdi ben bir öldürürüm bak. Abo, adam beni öldürecekti. Nasıl ya?
Arkadaşlar ya olmadı. Ah, Gray 482. Arkadaşlar Gray için yapıyorum yoksa hiç yapmam. Gerçekten bak Gray savaşçı almak için yapıyorum. Nasıl bir savaşçı olduğumu bile bilmiyorum arkadaşlar. Nani geldi, Nani geldi, Nani geldi. Sen diğer tarafa gitti olsun. Eyvah, Neon var burada. Arkadaşlar yo, Neon mu? Leon herhalde. Gelsene lan. Gelsene lan korkak. Gelsene lan. Korkaklar ya. Arkadaşlar şurada bir tane var ama BA. Yo. Bu ne be? Bibi mi bu? Aynen yo. Bunun adını unuttum ya. Şunun adı neydi? Lap lap lam lang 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 lang. Nasıl ya? Bibi'yi öldük arkadaşlar ya. Onu boş ver de Grey'i nasıl alacağız? Hadi hadi. Ah son 10, son 7000. Hadi tekrar oyna. Arkadaşlar sırf Grey almak için yapıyorum yoksa çıkarım başka bir şeye girerim. Hadi hadi hadi. Bu da son maç olsun herhalde. Biraz can falan basarım. Sonunda kazanırız. Şu kim lan? Sen Nita mısın? Aa, Dayni. Dayni geldiyse iş bitti kardeşim. Aa, öldürdüm. Aa, aa, aa. Arkadaşlar Dani'yi bile öldürdüm ya. Ah. Ah. Ah be ya, vursana ya. Neyse arkadaşlar olsun. Yine şey aldık mı? Yes. Almışım. Evet arkadaşlar. Şu 160 bini de tamamlayalım bari. Boş geçmeyelim. Lang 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 lang. Sana güveci. Ebe güveci. Ebelerin ilacıdır. Arkadaşlar videoda olduğumu unuttum bir kere. <laughs> Shelly'yi öldürebilir miyim? Arkadaşlar Densaz savaşçı. O da Süper Ender. Bakacık öldürebilir mi? Gel lan arkadaş olalım diyorsun. Ha, üç kağıtçı vay. Abo hayır, nasıl ya? Arkadaşlar nazar değdirdi bana. Nazar değdirdiniz bana ya. Kim nazarını değdirdi bana? Oh oh. Biri bana nazar değdirdi ya arkadaş.
Arkadaşlar. Of. Neyse arkadaşlar, şu maçı da yapalım da. Eyvah, aş geldi aş. Aş gelirse işimiz bitti. Aş geldi. Aştan mı korkacağız oğlum? Aştan mı korkacağız lan? Eşten mi korkacağız oğlum? Ha? Eş midir nedir? Eşten mi korkacağız oğlum? Gelsene lan. Colt. Gelsene lan. Gelsene lan. Gelsene lan. Çocuk geldi, beni öldürecek şimdi. Ah be. Arkadaşlar nazarınız idi ya. Birinci olacaktım ne güzel. Kaybedip duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi. Evet, ilk ödülümüz Gray. 3 tane gizemli savaşçımız oldu arkadaşlar. Şöyle 2 tane de şey aldım. 85. Ah, çok az kaldı. Bir de alsak mı ki? 7 diyor, hemen al. Hemen al. Yes arkadaşlar, 2 tane karakter aldık. Bir daha aldık sayın seyirciler. Arkadaşlar işte. <laughs> Griff mi Stu mu? Griff daha iyi kardeşim. Bu ne? Bu da mı koymuş? Yüksek hasar bunu. Hadi bunu toplayacağız. Yes arkadaşlar. Langıdı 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 lang lang samsak deveci. Arkadaşlar videoda olduğumu unutuyorum. Kaçak Gray diye bir kostüm varmış. Maalesef kardeşim hiçbirini alamam. İki tane savaşçı geldi. İki tane savaşçı geldi. Gray'ım geldi. Gray'ım geldi. Gray yükselt yükselt. Arkadaşım. Arkadaşım. B ile mi oynasam, Gray'la mı oynasam ya? İkisi de çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir B ile maç yapmak istiyorum. Umarım ne olacak bakacağız. Aa, tek değildi. Neyse arkadaşlar, tek olsun adı. Arkadaşlar nasıl vuruyor bir bakmam lazım. Bir A. Bir A diye bir savaşçı mı olur be? Acaba kaç vuruyor arkadaşlar? 840 mı? Oğlum bu kadar düşük müydün lan? Hemen bunun seviyesini yükselttikçe çoğalır bu. Gel lan sen. Rico. Rico. 924 diyor arkadaşlar.
Ah be arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, alışamadığım için böyle şeyler olabilir. Normal yani. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bir akşam arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben bununla bir 10-15 kupa yapsam da mı gelsem? Neyse devam ki. Bir de bu da son maçım arkadaşlar B ile. Bir de Gray'i deneyeceğiz arkadaşlar. İki tane karakter çıkardık. Ne güzel değil mi? Eyvah. Bu bizi yener demiştim. Arkadaşlar B ile bir maçımız daha olsun ya. Sevdim ben bu karakteri. Tekrar oynayalım bence. Sevdim ben bu karakteri. Langıdı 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 lang lang. Samsak demeci. Kumda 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 kumda. Bengi bengi. Ya kardeşim, aa o kimdi be? Ben o savaşçıyı 2 dakikada öldürürüm. Ama öncelikle şunları almam lazım. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Kardeşim beni öldürme Allah'ını seviyorsan. Uy, nasıl sapladım ama. Ya öyle gelinmez birinin karşısına kardeşim. Bir senin karşısına bir geçer. Adam olun der lan. Şöyle der ki adam olun lan der. Ne iyi olur lan. Der ki adam olun lan der. Hepsini bitirir. Hepsini bitirir böyle. Ya böyle hepsini bitirir işte. Ya. Arkadaşlar şimdi şunu da öldüreceğim. Hoy. Arkadaşlar B ile güzel bir maç yaptık. Nasıl bir maç yaptık kardeşim ama. Şimdi arkadaşlar bir de Gray denemek istiyorum. Ondan sonra videomuzun sonuna gelmiş oluruz. Graycık gel buraya kardeşim. Sen kime atalıyorsun lan? 5 seviye gel Graycık. Cin misin nesin kardeşim sen ya? <laughs> Arkadaşlar ultisini beğeniyorum bunun. Severiz kendisine. Ultisi de güzel. Jesse. Jesse gel buraya Jesse. Jesse gel buraya. Jesse bu seni var ya öttürür Jesse. Ama. Ah be kaçamadık aga. Neyse arkadaşlar. Bir ile 3 video 3 tane oyun oynamıştık. Şimdi bununla da 3 tane oynayacağız arkadaşlar. Bakıcık bakalım, bakıcık bakalım. Evet hadi bakalım. Arkadaşlar biz biraz daha videoyu uzattım. Kray yürüsene. Ya şansına küs Kray. İnternet çekmiyor fazla.
Gray güzel vuruyorsun. Seni sevdim bak. Seviyorsun be bro. Ay bro çok ince vuruyorsun ama ya. Sen de hiç vuramıyorsun. Adam ol biraz. Hayır. Arkadaşlar en azından öldürelim de yani küp almayalım daha iyi. Yani Gray seni sevdim be kardeşim. Ama atışların çok ince ya. Biraz daha böyle kalın olsaymış. İyiymişti de. Bir tane daha vuralım. Ya aga ya. Üf, bu niye donuyor ya? Uhuy. Aldım. Derili bile aldım yani. Arkadaşlar Rosa da. Aldım mı Rosa? Eyvah. Rosa. Ya of ya. Neyse arkadaşlar. Güzel güzel. Rosa bizi yendi. Bir maç daha mı yapalım? Uzun oldu ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Neyse bir maç daha yapalım. Ah çıkalım çıkalım. Çıkamadık be. Evet arkadaşlar. Bu da son maçımız. Gray ile. Gray seviyorsun be kardeşim. Beni duyuyor musun be kardeşim? Arkadaşlar 15 dakika falan oldu herhalde. Yaklaştık 15 dakikaya. Tak, tik, vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur Gray. Vur Gray, adamsın. Adamsın sen Gray. Her şey üstünlüğün var. Adamsın sen Gray. Her şeyde de üstünlüğün var. Adamsın sen Gray. Üstünlüğün var.
Gel lan. Tırrık gel lan buraya. Böyle senin yerin işte. Tırrık. Evet arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.